Merhaba, ben Hakan Aküzüm. 3 Ağustos ahlaksızlık haberi Mısır'dan. Haberin başlığına göre Mısır'da kendisini reddeden kadını bıçaklayarak öldüren katile idam cezası veren mahkeme cezanın infazının televizyonda canlı yayınlanmasını istemiş. Haberin detayında bunun bir caydırıcı tedbir olarak böyle yapılmasının istendiği belirtilmiş. Haberde Mensura Üniversitesi'nde okuyan öğrenci Muhammed Adel 21 yaşında Nayera Aşraf'ı, ki o da arkadaşı bir başka bir öğrenci, bazı iddialara göre işte karşılık vermediği için, bazı iddialarına göre evlilik teklifini reddettiği için bıçaklayarak öldürmüş şöyle veya böyle bu sebepten. Bunun üzerine de mahkeme idam kararı vermiş ama ülke genelinde bu cezanın caydırıcı olması için, kadın ölümlerinin önüne geçmek için bu idam cezasının, yani adamın asılmasının televizyonda canlı yayınlanarak bütün ülkeye gösterilmesini ve benzer suçların önünde caydırıcı olmasını engellemesini istemiş mahkeme. Biz bu Batı ahlaksızlığını hem idamı hem böyle bir kadın cinayeti işleyen adama verilen idam cezasının infazının televizyonda canlı yayınlanmasını acilen alalım. Bunu Batı ahlaksızlığı ama Batı'dan alamayız biz bunu. Mısır'dan alabiliriz. Acilen alalım. Bir süre buna ihtiyacımız var gibi geliyor bana.